أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أنت العقلك رايح تصلي ولا شو نسيت إنه الاختبار النهائي بكرة أنت بحاجة لكل درجة عشان يقبلوك بالكلية لا حق تصلي معذور خلص الفصل الرابع وبعدين روح صلي يا أخي أعوذ بالله من الشيطان لك عم تجنّلني معقول رايح صلي هلا لسه هاتو تكون حابب تفتح الجامع استفيد من الوقت وادرس لك مسألتين في دوق بكرة أعوذ بالله بيشتغلونا؟ كيف تركتوا يروح للصلاة؟ لك <applause> معقول ما قدرت تستغلق هذا المجتمع؟ لك هذا مجنني متوكل على ربه مئة بالمئة ماني قدران عليه <سؤال> <applause> <سؤال> <سؤال> بسم الله الرحمن الرحيم رحمن ورحيم olan Allah'ın وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله <عضيلا> <laughs> her ne zaman şeytandan sana bir vesvese gelecek olursa hemen Allah'a sığın. Çünkü o duaları işitip icabet eder ve her şeyi bilir. اِنَّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا اِذَا مَسَّهُمْ طَائِفٌ الشَّيْطَانِ Allah'a karşı gelmekten sakınanlara, şeytandan bir hayal ilişince, hemen düşünüp kendilerini toparlar, basiretlerine tam sahip olurlar. Şeytanların dostlarına gelince, Şeytanlar, onları azgınlığa sürükler, sonra da yakalarını bırakmazlar. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya'iduhum ve yumennihim. Ve ma ya'iduhumuş şeytanu illa Şeytan onlara sadece vaatlerde bulunur bir takım kuruntularla oyalar şeytan aslında onlara kuru bir aldatmadan başka ne vaat eder ki bismillahirrahmanirrahim rahman ve rahim olan allah'ın adıyla qale ubbi bima aghwaytni liuzayyana <Sessizlik> lehum fil ardı ve l'ughwaya <laughs> İblis dedi ki, Ya Rabbi, beni azdırmana karşılık, yemin ederim ki ben de, dünyada onlara günahları süsleyeceğim. İlla muklesin. Ve senin ihlasa erdirdiğin kulların müstesna, onların hepsini azdıracağım. Allah buyurdu. Bu seçkin kullarımın tuttuğu yol, işte benim gözettiğim dost doğru yoldur. اِنَّ عِبَاد۪ي لَيْسَ لَكَ عَلَيْهِمْ سُلْطَانٌ اِلَّا مَنْ min مِنَ الْغَاو۪ينَ Şüphesiz benim o seçkin kullarım üzerinde senin hiçbir nüfuzun yoktur. Ancak senin peşine takılmış şaşkın azgınlar başka. وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ لَهَا سَبْعَةُ أَبْوَابٍ لِكُلِّ بَابٍ مِنْهُمْ جُزْءٌ مَقْسُومٌ Şüphesiz cehennem de o azgınların hepsinin varacakları yerdir. Oranın yedi kapısı vardır ve her kapıdan kimlerin gireceği belirlenmiştir. İnnel muttaqin fi Şeytana uymaktan korunan müttakiler ise cennetlerde ve pınar başlarındadırlar.